Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün yine çok güzel duran bir model hazırladım. Çıtı pıtı ve yaprağıyla motifiyle bir bütün olan bir model hazırladım arkadaşlar. Ve bu üç rengi seçtim. Çimeni yeşil yaptım. Motiflerine de krem ile sarı rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerini iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Bu arada zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Kullandığım tığım 21 numara. Siz 20 veya 22 ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra hemen 3 tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 8 kez ilerleyeceğim arkadaşlar. Daha önce ilerlemiştim ve bununla 7 oldu. Şimdi 8 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modeli hemen ters çeviriyorum ve ilk kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi bir tane zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. 2, 2 çektim arkadaşlar. Ve bir tane zincir, pardon, 4 tane zincir çekiyorum ve hemen trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir zincir, bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Ve şimdi yine 4 tane zincir, trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine bir zincir, iki kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çektim. Ve 4 tane zincir çekiyorum. Trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine bir zincir, iki kez doladım. Yeniden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra buraya 7 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım.
Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. İlk yaprağını ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir. Yine 5 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Hemen tığlamada sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 5 kez ilerleyeceğim. 3 zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir, sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bu 5 oldu. Şimdi yeniden 5 tane zincir çekiyorum. Yine modeli ters çevirdim. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi hemen modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Pardon. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir arkadaşlar. 15 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. 8 tane zinciri 15 tane zincirden oluşan bölme giriş yaparak sık iğne ile bağladım. Modeli şimdi ön yüze çevirdim. Ve 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. 8 tane zincir çekerek sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağladım. Yeniden 8 tane zincir çekiyorum. 4, 6 ve 8. Ve 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Yeniden 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve bir tane zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve yuvaya giriş yapıyorum. 5 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. 4 tane zinciri de arada kapatacağız. İkisine birden giriş yapmış oldum arkadaşlar ve 2, 2 çektim. Yaprağı yapacağım yeniden. Modelde 2 tane yaprağımız var. Ve 4 tane zincir çektim. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. İlk yaprağın aynısını buraya yapıyorum arkadaşlar. Ve bir zincir çektikten sonra bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. Ve 4 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, iki kez doladım ve giriş yaptım. 2, 2, 2 çekerek kapattım. 4 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, iki kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya 7 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir ve modeli ön yüze çevirdim. Arkadan 4 tane zinciri getirip yeniden 5 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım tığlamada ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şunu hemen düzelteyim bir. Modelimizde iki tane yaprağımız var. İlk yaprağı düz taraftan yaptım. Yönleri aynı olsun diye ikinci yaprağı tersten yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve şimdi motifini yapacağım sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi motifini anlatacağım. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yaptım. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle yuvaya sabitledim. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım. Giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu dördüncü. Ara geçişte 3 tane zincir, yeniden bir kez doladım ve yine yuvaya giriş yaptım. Yine ikili trabzan yaptım. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Ara geçişte yine 3 zincir, bir kez doladım. Yine yuvaya giriş yaptım. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu dördüncü. Şu modeli ters çevirdim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Ara geçişte 3 tane zincir çekmiştik arkadaşlar. Giriş yaptım. 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yeniden 9 zincir ve yine 3 tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 9 tane zincir Ve 3 tane zincir çektikten sonra ikili trabzan yapmaya başlamıştım. O bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Modeli şimdi ön yüze çevirdim. Bir tane zincir çektikten sonra 9 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. 3 tane yuva yapmış oldum 9 zincirden oluşan. Şimdi buraya 2 zincir çekerek giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Pırpır yapmaya başladım. 2 zincirden oluşan 9 tane pırpır yapacağım. 2 zincir ve sık iğne ile kapatıyorum. 5 6 7 8 ve bu 9 oldu. 9 tane pırpır yaptıktan sonra ikinci yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Buraya da aynı işlemi yapacağım. Yine 2 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. Yine 9 tane yapacağım. 7 8 ve bu 9 oldu. Ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde buraya da 9 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve bu 9 oldu. 9 tane yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 2 zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Modelin motif aşaması da bu kadar. Bugünkü şunu hemen yakacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu kadar. Şöyle elimle bir düzelteyim. Modelimiz şu anda ütüsüz. Gördüğünüz gibi ütüsüz olduğu halde yine çok güzel duran bir model oldu. Şöyle tersten de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlatmak istedim. Küçük değişiklikler yaparak. Evet arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şık duran bir model. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube algoritması beğenen videoları daha çok öne çıkartıyor. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemeden abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.